Herkese selam, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnica'nın saç kurutma makinesini tanıtacağım. Saçlarınızı hızlı ve etkili bir şekilde kurutabilmenizi sağlayan Arnica'nın mini siyah saç kurutma makinesi, kullanışlı ve pratik tasarımı ile hem evde hem de seyahat veya tatillerde rahat kullanım olanağı sağlıyor. bin iki yüz elli wattlık ürünümüz uzun ömürlü ve güçlü hava akışı sayesinde saçlarınızı hızlı kurutur, hiçbir şekilde saatlerce uğraşmanıza gerek kalmaz. Ürünümüzün üzerinde sizin de gördüğünüz gibi tuşlar yer alıyor. Bu tuşlar sayesinde ısısını ve hızını rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki kurutma makinemizin iki hız kademesi ve iki ısı kademesi vardır. İki ayrı hız kademesinin bulunması sayesinde saç tellerini ve dokusunu yıpratmadan kurutabiliyor. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.